Yaşamınızı en değerli kılan şey nedir?
Eşim.
Yaşamımı en değerli kılan şey ailem.
Ya buna yaşamak denirse güzeldir yani.
Çocuklarım, yine aynı şeyi söyleyeceğim ama çocuklarım, onlar sayesinde ayaktayım yani şu an için.
Aile. Bir tek aile kaldı çünkü.
Yaşamın kendisi.
Yaşamımızı en kılan şey huzurlu olmak.
Çocuklarım.
Sağlık.
Eşiniz için nelerden vazgeçersiniz?
Eşim olursa eğer eşim için hovardalıktan, serserilikten, çapkınlıktan vazgeçerim.
Hiçbir şeyden.
<laughs> Eşim olmadığı için bir şey diyemeyeceğim. <laughs>
Eşim yok. Biz <laughs> o yüzden şu an için bunu düşünemem ama sevgilim için derseniz tabii ki onunla yaşamı seçerim tabii ki. Nelerden vazgeçerim? Yaşadığım ortamı değiştirebilirim.
Ailemden vazgeçmem ama onun dışında her şeyden vazgeçerim.
Yani mecburiyet olduğu için her şeyden. İstediği her şeyden vazgeçebilirim.
Bir sloganınız var mı?
Anı yaşa. Hayat kısa.
Yok.
Yani bugüne kadar çocukluğumdan beri bana öğretilen tek bir slogan var. O da ne mutlu Türk'üm diyene. Teşekkür ediyorum.
Yani dürüstlük diyorum.
Birbirimize güvenmeliyiz ya.
Yok.
Her şey devam ediyor.
Adalet.